İşte yörede daha çok kız çocuklarının oynadıkları bir oyun başlamış bile. Oyunun adı Beş Taş. Oyuncular önce taşları sırayla bir bir toplamaya çalışacaklar. Sonra iki iki,
Şunu al. Bir dakika dur. Şunu şunu. Ha, şu iyi olur. İkişer ikişer.
sonra üçünü bir, geri kalan bir taneyi de tek seferde toplayacaklar.
Ah, sen geçtin. Yandım. Şimdi sen başla.
Hadi bakalım.
Şunu al. Daha rahat. Heh. Oldu.
Şimdi sıra parmak arasındaki taşları tek tek toplamakta.